Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mercedes Conecto sürüyoruz ama Mercedes Conecto'ların kısa versiyonu. Yani körüklü falan değil. Normal, uzun. Kısa pardon. Bir Mercedes Conecto. Şimdi istiyorsanız hemen içine bakalım ya da etrafından dolaşalım, sonra içine geçelim. Bunun modunu büyük ihtimalle koyamam çünkü modları koyulmuyormuş. Şöyle etrafında bakın İ Y T T falan filan yazıyor. Bakın Conecto Mercedes Benz yazıyor tabii ki. C üç yüz seksen modeli. Arkada böyle şeyler yazıyor. İleride güzel günler göreceğiz demişler. Demişlerdi. Daha ne kadar gideceğiz demiş. Yani otobüsle daha ne kadar ne yere gideceğiz demiş. Demek istemiş herhalde. Şimdi böyle arkası modifiye edilmiş bir otobüs bu. Şöyle görüyorsunuz. Türk bayraklarımız. Bir Mercedes. İçine bakalım. Burada nedense burası açılıyor. Şöyle. Evet. Yo normal. O yolcu uç yolcu uçağı ne ya? Yolcu otobüsü.
Bulunuyor. Aslında olayı demeyelim.
Şöyle.
Çünkü Pi Network şimdiye kadar herhangi bir şekilde olumlu bir şey açıklamadı.
Biraz fazla hızlı gittik bence.
Açıkladığı her şeyin de arkasında durdu. Tabii ki biz e, biraz sabırsızlanıyoruz.
Şöyle gidelim bir kendi yerimize. Bismillah.
Daha somut bilgiler istiyoruz ama tabii yasaları da e, dünya ekonomisinin fiyat anlamındaki olaylar da e, bunları kapsıyor.
Kapatalım kapıyı. De bismillah.
E, bir dosyalar çıktı. Tam da Clarity yasasının onaylanacağı zaman. Bunların hiçbir tanesi tesadüf değildi arkadaşlar. Ee, İran olayı da İsrail'le zaten daha önce girmiş oldukları şu e, savaşın şu tarihlerde olması, bu da tesadüf değildi.
Korna neymiş lan?
Yani bunlar subliminal olarak takip ediliyor.
Bu ne biçim korna?
Yani bu işleri biz takipçisi olmayalım.
Tam yeter. Video uzayacak bak.
Bizim işimiz ki engeller, tabii ki bunlar engel.
Şimdi, şimdi, şimdi.
Ee, bir şeyler biliniyor, bir tarihi var. O tarihte de hepimiz selamete gideceğimize inanıyorum. Ama D E X'te, e, D E X olayında çıkarılacak fiyat ve oradaki e, tokenlaştırma olayları, katılımcı e, firmalar vesaire, bunları daha net görebileceğiz.
Ya bir git. Bismillah şimdi.
Zaten bu da bize bir yol haritası sunacak. Yani Pi Network'ten katılınca yol haritasını görüp oradan devam edeceğiz.
Dibime gelmedi, ben şuradan döneyim. Şöyle. Hı. Tamamdır.
Kısacası biraz bekleyeceğiz.
Araç biraz fazla zıplıyor.
Bir şey sormuş Winston. E, milyarderlerin cebine çekilmesi e, olaya şöyle bakmak gerekiyor.
Kamerayı ayarlarken çıktım yoldan. Şöyle.
E, finans
Hı. Bizim için sıkıntı değil. Şuradan dönelim şimdi.
kuruluşlar, kuruluşlar
Al ileri.
varlıklarını tokenize ediyor. Yani dijitalleşmiş bir varlık sahibi oluyorlar.
Bak.
Fizikiden çıkıp.
Madem görüyorsun beni, niye atlıyorsun ya? Ben nasıl geçeceğim şimdi buradan ya? Yarım saat gitmez bu. Şöyle yapacağız. Tam kurtardı. Şimdi. Şş. Vodka vodka beluga. <laughs> Olmazsa araba modu olan ara Honda'yla video atarım. Ya ne oluyor ya? Niye mesaj geliyor?
Ve gücün içerisinde e, en sağlam giren e, kriptolardan bir tanesidir.
Bak gene gitmiş o.
Tokenize edecek olan e, değerleri tokenize eden e, Layer bir ve Layer ikiler önemli olacak.
Gene gitmiş.
İşte Avax'mış, Sol'muş, ne bileyim Sui'ymiş,
Durak ne zaman gelecek?
değerler belki ayakta kalacak.
Çekil şuradan.
Hoş geldin.
Körüklü değil zaten bu otobüs. Sollayabilirim.
Can Hocam hoş geldin.
Sağ olun Çağan Hocam. Çağan abi iyi akşamlar, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Biz <laughs> iki, ikinci tur yapıyoruz. İftardan önce yaptık.
Şöyle bir gidelim.
Evet, evet biliyorum. Katıldım ben de. Evet, katıldım ben de.
Aynen. Çift dikiş gidiyoruz artık yani. Dur bakalım <laughs> yayın yapacağız.
Oğlum ne oluyor?
Ben de merak
Korna çok fazla ses çıkartıyor.
Konuşan adam var. Bak oruçlu oruçlu benim çok dilim dönmüyor. Sen iyi konuşuyorsun da.
Vallahi ben de sonra kendime şaşırdım. Yani normalde
Evet. Arkadan ses gelebilir. Arkadan benim yani telefon dışında ses gelebilirse benim sesimden farklı. Baba, babam yanımda bir şey dinliyordu. O yüzden ses gelebilir. Onun, onun bak. Aha. Geçtik. Şimdi hızlı bassan video uzamayacak. Basmıyor bunlar. Uzuyor video. Abi gitsene. Alo. Bas biraz bas. Allah Allah. Biri var mı? Yok. Geç o zaman. Da biraz hızlı geçmem lazım durağa gelmeden.
Otobüste yolcu azaldı büyük ihtimalle. Hmm. Yolcu almıyorum çünkü video uzuyor. Ama bilmiyorum, bazen alabilirim. Genellikle şu şu bir dakika ya. Şimdi biz zıplayacağız var ya. Genellikle videonun uzama sebebi ya şu önümdeki arabaların yavaş gitmesi ya da benim yetiştirememem. Abi gitsene ya. Bak. Bak ya. Oo, bu uğraştırıyor bizi. Oğlum alsana ileri. Yarım saat gitmiyorlar böyle. Bir tane mod var Mercedes Conecto'lu körüklü. Körüklülü bir tane mod var. Her şey böyle şey falan filan. E, modifiyeli. Onda bire düğmeye basınca buradan ses geliyor yani. Birazdan düğmeye basarlarsa söyleyeceğim. E, kapı zili gibi çalıyor. Dün dün. Dün dün. Böyle çalıyor. Bak bu mesela gitmiyor önümdeki. Önü boşken basmıyor. Geçeyim diyeceğim de. Şimdi geçmem lazım bak. Geçmem lazım. Şöyle durak. Binsenize ya, bak kapatacağım şimdi valla. Şu öbür bir şeyi kapatıp açıyor ekranı. Ben gidiyorum. Bu araba hızlı gidiyordu. Niye bir anda yavaşladı ya?
<clears throat> Bas lan bas. Ya oğlum siz niye duruyorsunuz ya, Allah Allah. Vallahi o arabaya çarparsam yarım saat gitmez diye. Bak. Gitmiyor ya beyefendi, gitmiyor. Şöyle gidelim.
Farklı algılamalara gidebilir e, karşı taraftan. Ama burada tabii ki birileri bunu yapmak zorunda.
Oğlum bir an arabaya çarpacağım zannettim ya.
Burada da önce siz olun. Olun yani, güzel bir şey.
Oğlum ben nereden gidiyorum?
Biz dilim, tamam İngilizce biliyoruz ama dilimiz döndüğünce gelir takviye yaparız.
Bak.
Burada siz yani ön plana koymak
Sesi duydunuz mu? Diye. Böyle ama öbür körüklü Conecto bir tane mod var öyle. Böyle dün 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 diye ses çıkartıyor. Kapı zili gibi.
Ki insanların birçoğu e, ya seni beni yalnız bulsa böyle kesip doğrayacak
Ya abi sen niye basmıyorsun ya?
ve e, yani doğruyu yazıyorsun artık.
Yokuş aşağı bile basmıyor bu. Şöyle geçsem.
E, pis Müslüman falan yazmaya başladılar yani.
Çarptık ama bir şey olmaz.
Düz gidiyorum, hiç yapmam da. Yazarım yani, hiç bilmem neymiş.
on bir dakika olmuş.
Bana küfür edildiği yerde hiç soğukkanlı olmam.
Bak mesela bunlar da yol ortasında durup duruyor.
İster onun dilinde ister kendi dilinde. O an aklıma ne geliyorsa. Ama e, bir, bir, birilerini gerçekten rahatsız etmeye başladık. Edeceğiz de. E, ama
Korna bozmaca. <laughs>
yani bir topluluklarında bir e, bir fark oluşturmak veya bir topluluk oluşturmak
Hı. Benim cam açılıyormuş ya. Bak.
veya
Bak ya oğlum bak, yol bomboş, bunlar basmıyor.
bir yere götürmekten ziyade
Ya da al işte.
yani aslında hepimiz paranın peşindeyiz abi.
Gitsene.
Peşindeysek çok basit.
Bak. Frena şey ileri almıyor.
Ee, hani paranın kaynağı, bunun e, geçiş kodları, bunlar
Şu map'i hemen bitirmem lazım ya.
onunla muhatap olmaya çalışıyoruz. Fakat bu konuda öncüler, dünya çapında öncüler, e, çekirdek ekibe karşı e, çok böyle kabullenici, hani olacak kardeşim.
Lan dur, ne oluyor? Lan oğlum bak. Çarpıyordum az kalsın.
Hani sen de hikayeni e, Google'dan bir yönetici, işte sana referans olan kişi falan.
Hayır.
E, bir Türk yönetici böyle söylemişti ama bunlar başlangıç açısından güzeldi ama e, topluluk kendi kendini büyüttü. Yani ekip bir, pardon az daha yayından çıkıyorduk. Ekip bir reklam yapmadı, çok böyle bir kalabalık reklamıydı.
Ya bak.
Yani hep birlikte bir yolda giderken öğrettiğimiz
Niye duruyor oğlum bu ya? Allah Allah. Işık yok, bir şey yok, duruyor.
e, topluluk yönetimi bence bana kalırsa, bu benim şahsi düşüncem tabii, bu bir tarzdır. Yani bunun ne anlama geldiğini belki yıllar sonra anlayacağız, bilemiyorum ama benim gördüğüm
Bas hadi, bas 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 bas.
e, uzun sürede söylüyorum yani bundan bir, bir, bir buçuk sene önce iki bin yirmi beşte hatırlarsın o grupta bir yayın açıldığında e, ben şey demiştim.
Bas lan bas. Gene diğer videolardaki gibi kenara çekip bırakacağım yoksa.
Burada çok basit bir şekilde söyledim. Ya dedim bunlar bizimle dalga mı geçiyorlar dedim yani.
Çünkü saat gecenin, yok gecenin değil, akşamın onu,
Müzayedenin müzayedenin anti müzayedeye dönüşüyor. O K X'te işte günlük
ona on dokuz geçiyor.
efendime söyleyeyim yüzde yedi yüz A P Y M, A P
on beş dakika olacak ne? Ay on dört dakika olacak neredeyse.
bir şey. Beklentiler bu kadar yükseltilirken, müzayede yapılacak denirken tak birden iki dolardan falan başlatılıyor. İki buçuk iki ay ondan sonra aşağılara düşüyor. E, garip bir şey yani böyle. Hani hem öncüler bize yardım etsin, evet dişimizi tırnağımıza yardım ediyoruz. Ama bir taraftan da şey böyle yani ee, neyse bir örnek verecektim de vermek hoş olmayacak. Böyle şey muamelesi yapılıyoruz yani.
Biz buradan geçmedik mi ya?
Can sıkıcı olmaya başladı.
Biz buradan geçtik diye hatırlıyorum ben.
Yani bir Bitcoin hesabı gibi, bir Ethereum'un hesabı gibi, ee, şey, ekipleri gibi yani iletişim, komünikasyon ekipleri gibi e, kapalı devre olsa bir bilgi almak istiyoruz. En doğal hakkımız. Ve altı yedi yıldır hakikaten şey gibi yani <laughs> örnek vereceğim ama Fenerbahçe taraftarı ağzımız açılmıyor, bir şey söyleyemiyoruz yani.
Oy oy.
Yani bir şey sormamız lazım. Yani bu kadar şey sessizlik, bu kadar e, ya şöyle bir şey olsa adam başı
Yolun yarısını araba park etmişler.
dolar yatırılacak kardeşim ya da yatırılmış olsa ve biz hiç bir şey yapmasak yani bunu sadece reklamını yapsak istediklerini yapmakta özgürler. Çünkü para onların parası. Ama
Uy.
bir değer oluşturacak
İ Y T T drift atmaca. Bir tane İ Y T T var. Üç kapılı B M C.
bir eşya bahsediyoruz ki e, bir iş yerine girdiğimiz zaman bile, e, bir iş yaptığımız zaman bile evet her şey yüzde yüz eleştirel yaklaşamıyorsun.
Drift atıyordu böyle karlı havada.
E, fakat Noktalarda e, şeyin kadar iş yerindeki geçmişin veya işle ilgili bilgin ölçüsünde soru soruyorsun.
Ne zaman bitecek bu ya?
Bu şekilde çalışırsak hep birlikte sıkıntı yaşarız diyorsun. Dinleniyor ya da dinlenmiyor. Fakat burada öyle bir mekanizma da yok. Yani yok abi.
Yok yok yok. Doğru söylüyorsun. Bir yerde bir şey olması gerekiyor. Şimdi bizim hani Türkiye'de sadece
Hı. Git git bitmiyor ya. Daha oradan bir de saat kaçta kalkacaktım lan ben burada?
bakıyorum, paylaşıyorum. Doğru dürüst böyle hani hiçbir şey yok.
Saat şu an on bir otuz altı.
Böyle bir şey vaat ediyorsun.
Oo, ben ta oradan on bir on beş geç on iki
Hakkı Bey de söyledi. Bu bir eleştiri değil esasında.
on bir otuz ya. Ben orada saat on bire on beş geçe kalkacağım daha.
Görebiliyor mesela demek.
Basmıyor ki otobüs. Otobüse bir şey oldu, yavaşladı.
Bir şeyi bulmuş e, ve onu görmüş. Belki yanlış algıladı. Belki doğru söyledi. Ama buna da bir cevap verip e, bunu bir mekanizmaya sokabilirsin.
Bak.
Sadece veya da işte çıkacağı günle ilgili değil, reklamla ilgili de değil.
Bak.
İşte en basit ne o söyledi.
Otobüs gitmiyor.
E, ama işte tabii bir şeyler yapmak gerekiyor.
Vallahi gitmiyor. Ha, tamam gidiyor.
Gelinen bu. Yani için e, bildiklerimiz neyse öne koyuyoruz.
Basmıyordu bir an.
İnsanlar bilinçlensin istiyoruz. Hep
Kocaman otobüs gitmesi lazım.
bizim derdimiz
Ama yokuş yukarı çıkıyoruz yani normal olarak.
meziyetlere girerdik. Bunu da yapardık. En güzel şekilde yapardık. E, böyle bir talebimiz de olmadı. İnsanlar bilgilensin istedik. Bu çatı altında herkesi toplamaya çalışıyorum. Neden? E, benim için şu önemli.
Of of. Şu an var ya frenlesem yarım saat anca dururum.
En çabuk e, nasıl gidebilirim? Bunun için kimlerden destek alabilir? Sadece borsacı değil, finansçı da olabilir, bankacı olabilir, herkes olabilir. Herkesin burada bir katkısı ve öngörüsü olmuş zaten. Bunlar bile farklı taraflardan farklı yerlere çevrilip eleştirildik. Ama yani bu değil ki bizim derdimiz. Eleştirilmek değil, biz eleştirmek istiyoruz. Biz
Y T T gelip bunları ezmesi. <laughs>
ama işte nitekim geldiğimiz nokta yine burası. Ben zaten ilk başta da söylemiştim. Herkes bir şemsiyenin altına girse iyi olur diye. Hakkı Bey dedi ki maalesef olmaz o. Haklıydı. O da o konuda da haklı. Ona da hak veriyorum.
Evet, şöyle
Biz daha sonrasındaki olayları da gördüm. Yani insanlar bir taraf oluyorlar.
yapalım bakalım.
Bir şey.
Bugün sizlerle birlikte Mercedes Conecto kısa modelini sürdük. Hepinize görüşürüz. Bay bay ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.